Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeye bakacağım. Bakın her yer pes pembe, kırmızı olması gerekirken her yer pembe olmuş. Neyse bence böyle daha güzel. Ben hemen şunu aldım. Aa, o ne? Aa, ee, çok tatlı. Ben bunu bilmiyordum. O yüzden bir sürü alacağım. Tamam. Koyayım. Neyse buna devam edelim. Bir şey olmaz. Ay bu güncelleme çok tatlış ya. Ama çok az şey var. Evet. Hop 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 hop. Tavşan gibi zıpla zıpla zıpla. Şunu uçuralım. Uçsun. Gider misin? Balon kardeş gider misin? Yukarıdan bakarız. İşte. Ha gitti. Şu oyunu oynamak istiyorum. Yani çok güzel bir oyun. Evet. Geldim. Şimdi birilerini bulmam lazım ve derken buldum. Hay Allah'ım ya, kaybedeceğim kaybedeceğim. Uy. Orada bir tane kutu varmış. Kutuyu alırım. Ha orada iki kişi var. Hatta üç. Şöyle. Git be. Sana soracağım. Orada da biri var. Hemen yakalamam lazım. Durar mısın? Şöyle. Gitti. Hiç kalıp iki, iki tane kaldı. Koş. Şurada zaten çok az kaldı. Of, niye ben böyle bir şey yaptım?
Ha orada Hello Kitty evine çabuk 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 çabuk. Çabuk. At. Atamadım. Atamıyorum. Yine atamadım. Yaptım. Son bir kişi, son bir kişi. Var mı? Son bir kişi. Ha, orada, orada, orada. Tamam. Onu kiralaması uzun sürüyor. Hadi. Tamamdır. Oh. <laughs> Evet. Sandık. Sandık vermeden. Bu oyun çok zoruma gitti. Ben şunu almak için para biriktireceğim. Yani altın. Bu da çok tatlı iş. Her şey çok tatlı iş. Ne? Valentines. Sevgililer günü eskiden öyle mi yazılıyormuş? Neyse bakın. Ben en çok yeşili beğendim ya. Yeşil daha güzel geldi gözüme. Nerede o? Neyse şunu alayım. E gelmişken şunu da alayım. Bunu istiyorum işte. Zaten milyon yaptıktan sonra bin oluyor. Sonra beş bin. Şunu da alalım. Yaptıktan sonra da alınıyor. Alacağım ben zaten. Of. Pizzacı görevini ben ilk bayağı yapıp geleyim. Arkadaşlar parayı tam olduğu gibi yaptım. Şimdi alacağım. Çok mutluyum. Aldım. <gasps> Çok güzel. Bu melek mi? Ay ayıcıya bak, çok tatlı. İnceleyeceğim şimdi hepsini. Aa, sınırsız alabiliyormuşuz. E şuradan da şeyimizi alalım. Aa doğru. Elmasımız da yükseldi. Güzel. Tabii ben şu evimi çıkartayım. Bakın. Tahmin edebiliyor musunuz? <laughs> Ben o anlamda demedim. Sizi sevdiğim için öyle yaptım. Neyse. Buraları kapattım. Çünkü çok fazla eşyam yoktu. Wii, wii. Buralara bir şeyler koyacağım tabii. Bu kadar değil. Neyse. Şimdi ben şu bir boş odayı yerleştireceğim.
İki tane. Şöyle koyayım ortaya. Kocamanmış. Kocaman ayıcık. Nerede? Heh. Kocaman ayıcık çok tatlış. Bu da çok güzel. Çok güzeller. Dur bekle bal. Ben şey almıştım. Bakın şimdi ayıcığa ne yapacağım. Hı. Hop şöyle. Dınk. Bir şey, balonum nerede? Bal balonla kapanış yapacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yoruma yazmayı unutmayın. Bay bay.